Merhaba arkadaşlar, bu makette üriner sistemi inceleyeceğiz. Üriner sisteme ait organlar biliyorsunuz böbrekler, üreter, daha sonra mesane ve idrarı mesaneden dışarıya atan üretradan oluşmuştur. Bu kısım karın arka duvarı. Böbrekler karın arka duvarında kolumna vertebralis'in sağ ve sol tarafında yerleşmiş kuru fasulyeye benzeyen bir çift organdır. Şurada böbrekleri görmekteyiz arkadaşlar. Şöyle böbreklere gelen damarlar arteria renalis ve vena renalis. Direkt olarak arteria renalislerin aortadan çıktığına dikkat edebiliriz. Hemen üzerinde suprarenal bezler ya da böbrek üstü bezleri dediğimiz bezler yer almıştır. Böbrekler fascia renalis, corpus adiposum ve bir de kapsüle renalis tarafından sarılırlar. Sadece hilum kısmı sarılmamıştır. Hilum kısmı ise hilum renalde böbreğe giriş organların, yapıların girdiği ve çıktığı kısımdır. Buraya şöyle bakarsak, böbreğin dış kısmında korteksinin, iç kısmında da medullasının olduğunu görüyoruz. Medullada toplayıcı kanallar yer alır. Toplayıcı kanallara kadar gelen idrarı kalix minör dediğimiz fibröz yapılar alır. Kalix minörler birleşerek kalix majörleri oluşturur. Kalix majörler de pelvis renalis'i yaparlar. Pelvis renalis de hilum renaliden çıktığı andan itibaren üreter ismini alır ve mesaneye kadar uzanır. Bütün bu hilum renale'deki yapıları çıkarırsak ortaya çıkacak olan boşluğa da sinüs renalis ismi verilir. Burada üreteri görüyoruz sağ ve sollu olarak. Pars abdominalis ve pars pelvica, bir de pars intramuralis kısmı vardır ki bu mesanenin duvarı içerisinde ilerlediği süreci ifade eder. Daha sonra bunlar mesaneye açılır. Mesaneye baktığımızda arkadaşlar 3 tane <clears throat> açıklık görürüz. Sağ ve soldaki üreterlerin açıklıkları ostium üreteris ve bir de üretranın başladığı ostium üretra internum dediğimiz kısım yer alır. Şöyle mesaneye baktığımızda üçgen şeklinde bir alan görürüz. Bu kısım trigonum vesicae ismini alır ve mesanenin duvarını oluşturan kas yapısına da musculus detrusor vesicae ismi verilir. Bakın şurada üreterleri görüyoruz ki üreterler mesaneye bu kısımda dahil olmuşlardır. Şimdi burada bir erkek mesanesi vardır ki mesanenin altında erkekte prostat bezi yer almıştır. Şöyle çevirdiğimizde arkasında vesicula seminalis denilen yapılar, bunlar da salgı bezleridir. Ki bakın şurada gördüğümüz Gördüğümüz yapılar spermiyumları testislerden alarak getirirler ve ductus deferens'in kanalı, spermiyumları karın dışından karın içine taşıyan ductus deferenslerin kanalı vesicula seminalislerin kanalıyla birleşerek ductus ejaculatorius oluştururlar. Ductus ejaculatorius da pars prostatica uretra'da üretraya açılır. Bu kısımda colliculus seminalis denilen bir kabartı görülür. Bunun içerisinde de utriculus prostatica dediğimiz bir açıklık vardır ki ductus ejaculatorius tam bu kısma açılacaktır. Evet. Burada prostatı görmüş olduk. Daha sonra başlayan yapıya, mesaneden sonra devam eden yapıya üretra ismini vermiştik. Bakın şurada mesanenin duvarında artık üretra başlamıştır. Buraya ostium üretra internum ismi verilir ki ilk sfinkter burada yer alır. Bu otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilen bir sfinkterdir. Şimdi daha sonra prostat bezinin içine giren kısmına pars prostatica. Şöyle diyafragma urogenitalden geçtiği kısma pars membranacea. Daha sonra corpus spongiosum'un içerisinde ilerlediği kısma ise pars spongiosa adı verilir. Nihayetinde penis uç kısmında da ostium uretra externum vardır ki burada sfinkter yoktur. Sfinkter diyafragma urogenitale'de yer almıştır. Musculus sphincter uretra externum burada yer almıştır. Hem burada glandula bulbourethralis dediğimiz salgı bezlerini de görmekteyiz. Kadın üretrası daha kısa. Mesaneden çıktıktan sonra bu da diyafragma urogenitalden geçerek artık bulbus vestibulum vaginaya açılacaktır. Yine o da diyafragma urogenitalden geçtiği esnada etrafında musculus transversus perinei profundus tarafından oluşturulan musculus sphincter uretra externus yer almıştır. Şu kısımda vestibulum vaginayı görmekteyiz. Şöyle çevirdiğimizde burada bulbus vestibuli ve glandula vestibularis major denilen yapılar görmekteyiz ki bunun üzerine musculus ischiocavernosus kaplamıştır. Şurada da musculus bulbospongiosus yer almıştır. Hemen şurada musculus transversus perinei superficialis, musculus transversus perinei profundus yer alır. Şu kısımda da musculus obturatorius internus ile musculus levator ani arasında oluşan fossa ischioanalis'i görmekteyiz. Evet arkadaşlar, üriner sistem ile ilgili genel bir konuşmamız oldu, tanıtımımız oldu. Bu videomuz bu kadar.